Çocuklar, şimdi var ya çocuklara sürpriz yapacağım. Böyle üç tane kutumuz var, tamam mı? Kutunun içine ben onlara sürpriz oyuncak Lego aldım. Şöyle bakın. Şöyle. Ben bunu şimdi saklayacağım. Bakalım onlara sürpriz yapalım. Bulabilecekler mi? Tahmin edecekler mi? Siz de edebilecekler mi? Hadi bakalım hangisine saklayalım bunları. Şunlardan birine saklıyoruz. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Haydi şimdi bakalım bunları götürelim odaya. Onlara sürpriz yapalım. Tamam, hadi bakalım. Asel gördü. Kutuları gördü. Asel, sürprizimiz kaçmasın. Çocuklar, size sürprizim var. Hadi bakalım. Şimdi şöyle oturun. Hadi bakalım şöyle yapalım. Bu kutunun içinde neler var yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle koyalım. Tamam mı? Şimdi ben söyleyeceğim. Tamam çocuklar. Şu kutuların içinde ne var? Bu kutunun içinde neler var? Hadi bakalım söyleyin. Bunun içinde neler var? Neler var?
Araba.
Hayır, bilemedin. Kutunun içinde neler var? Neler var Cesur?
Traktör.
Neler var Cesur? Traktör. Yok, hayır değil, bilemediniz. Bu kutunun içinde neler var? Neler var? Neler var? Hadi bak.
Çıkardı.
Hayır, bilemedin. Bu kutunun içinde neler var?
Duvar çıkardı.
Hayır, bilemedin. Bu kutunun içinde <laughs> neler var? Neler var?
Şeker.
Evet, bildin. Hadi bakalım aç şurayı. Aç.
Bir
Evet. Aa, bildi. Şeker. Hadi bakalım şekeri bulduk. Şimdi diğer kutunun içinde neler var? Asel, oraya oturur musun anneciğim? Asel, geç oraya. Şimdi hadi bakalım. Bu kutunun içinde neler var? Hadi bulun bakalım. Bu kutunun içinde neler var? Neler var? Bulduk ya şekeri. Başka neler var? Oyuncak. Hadi size ipucu veriyorum. Bu bir oyuncak. Ne? Bu kutunun içinde neler var?
Araba.
Aa, Cesur buldu. Ne dedin sen?
Yugo.
Lego. Evet arkadaşlar, biz Lego almıştık. Hadi Cesur buldu. Lego'yu buldu.
Ben de.
Evet. Hadi bakalım. Cesur. Da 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 dam. Cesur. Bak. Buldu. Nasıl? Beğenmediniz mi?
Beğendim.
Bakın nasıl oyuncaklar yapacağız böyle.
Onu ben
Şöyle şöyle uzaylı seti. Cesur, beğenmedin mi anneciğim?
Anne ben açamadım benim benimki.
Hani hiç bakmıyorsun yüzüne şekeri görüp de. Hiç beğenmedin.
Ben de diyorum.
Hadi aç bakalım.
Aa, hadi bakalım neler varmış içinden. Nasıl parçalar çıkıyormuş ha? Bakalım. Bakalım neler çıkıyormuş içinden arkadaşlar. Bakın böyle set olacakmış. Şöyle Lego klasikmiş bu. Evet arkadaşlar.
Anne ben bunu yapacağım.
Evet şöyle parçaları çıktı.
Onu ver, ben bir şey yapacağım.
Evet şimdi karıştırmayalım, tamam mı? Üzerinde böyle neler yazıyor? Böyle üzerinde rakamlar yazıyor arkadaşlar. Şimdi kitapçığına bakacağız. üç numarada neyse mesela onu yapacağız. bir numarada neyse onu yapacağız işte. Böyle bir set. Bakalım neler varmış. Yaptıkça size de göstereceğiz, tamam mı? Videoya ekleyeceğim ben. Orada böyle bir set arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım bunlardan ne yapacağız? Böyle böyle figürler yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bay bay. Çok güzel olmuş ama bunlar ya. Neler oldu Yiğit böyle bu ya. Lego'yla neler yapmışlar. Bu ne? Uzaylı galiba değil mi? Bu da uzay aracı. Çok güzel olmuş. Peki bu ne?
Ay.
Bu da mı uzaylı?
Hayır, bu aslanım.
Astronot. Evet, astronot çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Aferin size. Çok güzel olmuş. <laughs> Eğlendin mi oynarken? Siz ne güzel legolar yaptınız böyle ya.
Bak dönüyor.
İnanmıyorum. Şöyle dönüyor mu? Aa, ay sendeki ne Asel? Bakayım.
O da o da o da arkadaşı dönüyor.
Şunlar nasıl legolar oldu? Wow, uzaylı legolar olmuş arkadaş.
Anne bak. Bak nasıl dönüyor.
Dişleri bile var. Wow.
O da dönüyor.
Bu nasıl dönüyor? Dönder bakayım Asel. Dönder.
Hadi.
Aa, şöyle dönüyormuş. Çok güzel yahu.
Ha?
Çok beğendim. Siz de beğendiniz mi?
Ben yapmadım.
Aa, Asel bakayım. Bak bakayım seninkine bakayım. Evet, uzay gemisi gördük. Şöyle değil mi? Çok güzel. Bir de bu ne bu?
Böyle
Wow, uzaylılar değil mi? Anneciğim.
Memiş bana için verme.
Tamam, verirler. Neden vermesinler? Şöyle koyun da arkadaşlara bir gösterelim.
Sen de diye ya. Anne babam da ya.
Kaç tane çıktı o Lego'dan? Ha? Bir sürü oyuncaklar çıktı arkadaşlar.
Baba.